Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etiket ve sticker yapımının ikinci bölümündeyiz. İlk bölümünü beğenmiştiniz. Ben de ikinci bölümünü çekeyim dedim. O zaman videoya geçelim. İlk malzeme olarak koli bandı. Eğer evinizde koli bandınız yoksa küçük bantlardan da kullanabilirsiniz. Bir adet yağlı kağıt, yani bir adet nerede çıktı? Bir parça yağlı kağıda ihtiyacınız var. Ben size göstereceğim için küçük bir yağlı kağıt seçtim. Bir adet makasa ihtiyacınız var. Son olarak da resime ihtiyacınız var. Eğer kendinize çizimine güveniyorsanız bir çizim yapabilirsiniz. Ya da şöyle dergilerden kesmiş olduğunuz parçalar da olabilir. Şimdi o zaman yapımına geçelim. İlk olarak bantımızla yağlı kağıdımız üzerine bantlıyoruz. Bantımızı bu şekilde kapladık. Arkasından da üzerlerine resimlerimizi koyacağız. Bu arada resimlerinizi keserken birazcık aralarına boşluklar bırakın. Dibinden çok kesmeyin. Şimdi bunların üzerine tekrardan bantla yapıştıracağım. Resimlerimin üzerlerini tekrardan bantladıktan sonra keseceğim ama birazcık boşluk bırakarak kesin yanlarından. Evet arkadaşlar, yanlarından birazcık boşluk bırakarak kestim. Şimdi size nasıl kullanılacağını göstereyim. Yapım kadar kullanımı da o kadar kolay ki arkadaşlar. Şu arkasındaki yağlı kağıdı kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra şöyle de yapıştırıyoruz. Yani hiçbir zorluğu yok. Şimdi ben daha öncelerden yapmış olduğum bazı sizlere örnek olması için bazı stickerlerimi göstereceğim. Evet, daha öncelerden yapmış olduğum stickerler böyleydi. Umarım bu video sizin için faydalı bir video olmuştur. Umarım sizler de denersiniz. Gerçekten yaparken çok eğleniyorum ben. Sizler de umarım bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Evet, şimdi klasikleri hatırlatma vakti geldi. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı, çünkü eğer bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlara da ne tarz video istediğinizi yazabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.